Değerli izleyenler, bu 5. videomuzun konusu akıl, sünnet ve Kur'an kavramı üzerine olacak. Sünnet deyince tabii hadis-i şerifler başta geliyor. Bunun üzerindeki mütalalarımızı arz edeceğiz. Daha önce de söylemiştik, İslam'ın esası akıldır. Kaynak vahiydir. Vahiy deyince de vahiy metlu, vahiy gayrimetlu, yani hadisler ve Kur'an ayetleri elbette. Bunları nasıl sıraya dizeceğiz? Nasıl bir sıralamayla meselelere bakacağız? Şimdi bir kısım Müslümanların çıkış noktası direkt Kur'an'dan oluyor. Yani Kur'an'dan çıkarak meselelere bakmaya çalışıyorlar. Tabii ki böyle olunca hani tekten tüme diye, bu bir de bilimde bir metot da, ama çok defa bir kısım açmazlara girilebiliyor yani problemler çözülemeyebiliyor. Çünkü yani İbn Abbas'a gelmiş bir soru sormuşlar, Abdullah İbn Abbas'a. Demiş ki böyle bir şey oldu mu yani? Olmadı deyince olduğunda gelin sorun. Çünkü yani hakikaten fetva öyle bir şeydir ki aziz kardeşlerim, bakın mesela fetva kitaplarının yazılması aslında doğru bir şey değil. Çünkü fetva kişiye özel bir şeydir. Yani adam gelir sana bir şey sorar. Sen onun meselesine bakarsın, cereyan eden hadiseye bakarsın. Ona göre bir şey söylersin, dini bilen bir insansan mesela. Ama şimdi aynı şeyi bir başkası gelse sorsa ona caiz dediğine buna değil dersin yani. Çünkü bunun şartları ona uygun değildir. Onun şartları buna uygun değildir. Yani neticede hakikaten bakınız, din denilen şey bir dogma değil. Yani hiç değişmez bir şey değil. Zaman, zemine göre bazı değişiklikler arz eder yani. Duruma göre, ortama göre, cereyan eden hadiseye göre. Neden biz müçtehidin üstünde duruyoruz? Yani bunun için duruyoruz yani. Bu insanlar yetişecek olacak ki insanlar sorduğu zaman yani onun derdine ne derman olur, bunun derdine ne derman olur mesela. Bunlar bilinsin. Yani şöyle bir şey düşünebilir misiniz? Mesela bütün hastalara bütün hekimler aynı ilaçları yazıyor. Hayır, şu hekim başka ilaç yazıyor, öbür hekim başka ilaç yazıyor. Herkesin kendine göre bir yolu yöntemi var. Hastaya bakıyor, hastalığa bakıyor vesaire vesaire. Ona göre bir yöntem uyguluyor mesela. Din de aynen bunun gibidir yani. Çok abartmaya gerek yok. Siz adamı dinliyorsunuz, meselesine şahit oluyorsunuz, sonra onu o problemden kurtarmaya çalışıyorsunuz. Fetva budur yani. Adam bir çamurun içine düşmüş, çıkmaya çalışıyor. Yani adamı batıracak haliniz yok ki. Siz de ona bir yol yöntem bulmaya çalışıyorsunuz. Yani bir şekilde adamın o vicdani muhasebesini rahatlatmaya çalışıyorsunuz. Yani fetva dediğiniz şey bu. Dolayısıyla yani buradan hareketle şunu demek istiyoruz. Böyle net, kesin bir şekilde ya Kur'an'ın ayetlerini böyle hepsini muhkem olarak ele alarak direkt böyle cennet, cehennem, kesin, biçme falan bu tarzda böyle yani Kaba bir tarzda, hantal bir tarzda böyle meselelere adapte etmeye kalkarsanız bu hep çıkmaz sokakları doğurur yani. İnsanların her şeyi haram gibi olur. Her şeyi efendime söyleyeyim din dışı gibi olur. İtikattan çıkartınız, ona kafir, buna münafık, öbürüne zındık. Ortada kimse kalmaz yani. Herkes birbirini tekfir eder, tadlil eder. Ya tarihimiz bunlarla dolu, bu kavgalarla dolu yani. Sadece bizim tarihimiz değil, Batı tarihi de böyle dolu yani. Efendim Katolikler, Protestanlar birbirine girmiş, o ona, bu buna, o onu dinden aforoz ediyor, bu bundan ediyor. Bizde de buna dönüyor iş yani. Ama yani bu çok büyük bir yanlış yani. Bu yanlışın en temeli de maalesef metinden hareketle böyle meselelerin üzerine gidildi mi meseleler açmaza ve çıkmaza ister istemez giriyor. Halbuki tümden teke gelme yolunu tercih etmek lazım burada. Yani mesele çıkacak ortaya, problem çıkacak ortaya. Sonra diyeceksiniz ki ya bu problemi nasıl çözelim? Aklınızı devreye koyacaksınız, istişare edeceksiniz. Yetmedi. Ya bir hadislere bakalım, peygamberin sünnetine bakalım, bakacaksınız. O ya yetmedi, hadi bir de Kur'an'a bakalım. Kur'an'a bakacaksınız. Bunlara gerekirse işari anlam yükleyeceksiniz. Bakınız tefsir değil, hatta tevil yapacaksınız. Ama bir şekilde meselenizi uhuletle, suhuletle çözecek bir yol bulacaksınız yani. Dolayısıyla yani İslam sizin için bir kurtarıcı bir şey olacak. Bir can simidi gibi. Sizin problemlerinizi hepten büyük bir problem haline sokacak, işin içinden çıkılmaz hale getirecek ve her an böyle, ben bir gün bir kelam profesörüne dedim ki, hocam dedim yani kelam ilminde neden yeni bir şeyler söylemiyorsunuz falan da, adam bana dedi ki kardeşim dedi ben bile farklı bir şey düşünürken acaba dinden çıkıyor mu diye korkuyorum dedi. Öyle bir terbiye almışız gelenekten. Yani öyle bir yol var ki onun dışında bir şey konuştun mu, söyledin mi, ettin mi sanki dinden çıktın, böyle kafir oldun, müşrik oldun falan filan gibi. Çok basit meselelerde yani ben arkadaşlarımdan görmüşüm bir sakal meselesini tartışırken o ona kafir diyor, o ona münafık diyor. Bir örtü meselesini tartışırken ona kafir diyor, ona... Ya bunlardan ötürü insan birbirini tekfir eder mi? Yani bir insana kafir demek o kadar kolay mı ya? Bir kafir dediğin adam kafir değilse peygamber diyor söz sana döner diyor yani. Münafık dediğin adam münafık değilse söz sana döner. Dolayısıyla yani bunu bu kadar ulu orta cetvel kalem böyle kesip biçilecek şeyler değil. Allah hepimize insaf versin, ilim versin. Allahu Teala hepimize basiret versin yani bu meseleleri bu keyfiyetle çözmeye çalışalım. O bakımdan aziz kardeşlerim bu noktada diyeceğim şey şudur. Yani meseleye bakacaksınız, sonra bu meseleyi çözmek için sünnete bakacaksınız, sonra da Kur'an'a bakacaksınız ve onları tevil edeceksiniz, tefsir edeceksiniz, işari anlamlar ama bir şekilde meseleyi çözmeye çalışacaksınız. Askerde bir tabir vardır yani göz, gez, arpacıktan hedef. Şimdi mesele karşınızda bir problem, bir şey tartışıyorsunuz.
Aklınız yetmedi. Akılla çıkamıyorsunuz işin içinden. Aklı eren insanlar ama çıkamıyorsunuz. Hadislere bakın, sünnete bakın, o da yetmedi. Kur'an'a bakın, onu tevil edin, bunu tefsir edin ama bir çıkar yol bulun ve meseleyi 12'den vurun. Böylece problemi çözün yani. Tümden teke gelin böyle. Binaenaleyh bak bütün bir hayatı yaşarken değerli izleyenler 24 saat yaşıyoruz. Sabahtan akşama her yaptığımız iş hangi ayete göre, hangi hadise göre bunun tartışması olur mu? Böyle bir hayat yaşanır mı? Sen burada niye güldün? Hangi ayete göre güldün? Hangi hadise göre güldün? Niye öyle güldün? Niye böyle güldün? Sen niye bu sözü söyledin? Hangi, şu ayete göre ters, bu hadise göre ters. O ona, o ona akşama kadar bu tartışmalarla ömür geçer mi? Yani biz kitabı ve sünneti bakınız. Yani ilahi kelamlar böyle insan kelamı gibi, insanın yazdığı kitap gibi ulu orta böyle elden ele gezecek, konuşulacak şeyler değil. Yani ona müracaat edeceğin zaman müracaat edeceksin. Ağırlığını muhafaza edecek. Tevrat böyledir, Talmud böyledir, İncil böyledir, Kur'an da böyledir. Dolayısıyla Kur'an'ı okuyun, mealde okuyun, tefsirde okuyun ama netice itibariyle devenin kulağını, filin kuyruğunu tutup da fil budur, deve budur diyemezsiniz. Yani bu büyük bir müktesebat gerektiriyor. Ya buna ittila kesbetmeniz lazım. Siz bir ayet okuyorsunuz, onu siz öyle anlıyorsunuz ya da mealden öyle görüyorsunuz ama o ayetin değişik vecihleri var, yönleri var. Bütün bunlara ittilanız yoksa o mevzuda hüküm vermeniz yanlış. Yani çok basit bir şey söylüyorum bakınız. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaikümül kafirun. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse o kafir olur diyor. Bakınız şimdi. Şimdi insanlar bunu ulu orta söylüyorlar. Ve abartı abartı söylüyorlar. Ama hiç kendi hayatına tatbik etmiyor. Etse kendisi de kafir olmuş olacak. Niye? Bir vakit namaz geçirdiğiniz zaman niye kılmadınız bu namazı? Eskiden olmuş bunlar. Namaz geçireni katletmişler. Oruç tutmayanı katletmişler. Niye? Sen Allah sana farz kılmış diyor. Allah sana farz kılmış. Yapmadın etmedin. İmanın gitti diyor. Mürted oldun. Katlin vaciptir. Bakın nereden nereye gidiyor. Hani bir fıkra var ya, yani gene mizah geldi. İşte adam arkadaşını bıçaklamış da hakim soruyor. Niye bıçakladın? Bana gaz dedi, dayanamadım. Dedin mi oğlum? Hayır hakim bey, ben sadece yağmur yağıyor dedim. Yetmez mi diyor adam yani. Yağmur yağınca ne olur hakim bey? Ne olur oğlum? Su toplanır. Su toplanınca ne olur? Ne olur oğlum? Gazlar gelmez mi? Bu bana gaz dedi yani. Şimdi böyle bir fıkrayla anlatalım bunu ama maalesef öyle yani. İnsanlar birbirlerini yiyorlar. Birbirlerini yani tekfirle, tadlille, yani böyle bir din, böyle Musevilik de olsa, İsevilik de olsa, Müslümanlık da olsa böyle bir dinin bu zamanda böyle bir gençliğe yol vermesi, yöntem vermesi, istikamet tayin etmesi mümkün olabilir mi?
Yani dolayısıyla el insaf dememiz lazım. Bir kendimize gelmemiz lazım. Böyle yozluktan, yobazlıktan, hurafeden, bid'attan bu işi ayıklamamız lazım. Onu mualla mevkine koymamız lazım ve ulu orta böyle müzakerelerle onun bunun kafasını şişirmenin bir anlamı yok. Meselelere uhuletle ve suhuletle çözmek lazım ve çözecek insanlara da müracaat etmek lazım. Binaenaleyh yani buraya geldiğimizde tekrar şunu söyleyeceğiz. Ve men lem yahkum lem yusaddik manasındadır diyor bak alimler. Yani tasdik etmezse. Mesela adam namaz kılmıyor. Ama Allah'ın indirdiğiyle hükmet. Adam diyecek ki tamam namaz Allah'ın emri ama ben kılamıyorum. Allah affetsin. Bitti. Bu adam itikadından bozulmaz. Günah işlemiş olur. Bu kadar basit. Ama sen Allah'ın indirdiğiyle nasıl hükmetten namaz kılmazsın der adamı kafir yerine koyarsan dinden çıktın, katlin vacibe geliyor iş. Bunlar yapılmış, edilmiş, halen yapılıyor, ediliyor. İşte dünyada bir dünya hareketler var böyle. Müslümanları kesip doğrayan bilmem IŞİD'ciler yok, El-Kaideciler, zartlar, zurtlar. Bunlara baktığınız zaman bunlar uygulamalarını nasıl yorumlayacaksınız yani? Bunları nasıl din diye insanlara telkin edeceksiniz? Nasıl İslam böyle bir şey diye insanlara bunları duyuracaksınız ve bildireceksiniz? Yani akla ziyan şeyler bunlar. Ama bütün bunların temelinde mantıksal olarak önce akla müracaat etmemek var. Önce akıllıca meseleleri meşveret edeceğiz. Yeri geldiğinde yetmiyorsa aklımız hadise müracaat edeceğiz. Yetmiyorsa Kur'an'a müracaat edeceğiz. Onları tevil edeceğiz. İşari anlamlarına bakacağız. Meseleyi uhuletle ve suhuletle gez, göz, arpacıktan hedef deyip meseleyi çözüp ortaya koyacağız. Bu çok zor bir şey değil. Bakınız biz yaşadığımız asır itibariyle müktesebat olarak geçmiş bütün müçtehitlerin içtihatları elimizde, kitaplar elimizde. Yani çok objektif bakıyoruz biz yani. Dolayısıyla bütün bilgiler elimizde. Yani kendimizi bu kadar küçük görmenin bir anlamı yok. Onların büyüklüklerine biz bir şey demiyoruz ama onların büyüklüklerini anlatarak teselli bulmanın da bir anlamı yok ki. Meselemizi biz çözeceğiz. Dolayısıyla avantajlı olduğumuz konular var yani. Bu mevzuda biraz cüretkar olmak lazım, cesaretli olmak lazım. Necip Fazıl'ın bir sözü vardır. Geçmişte yaşayan hiç kimseyi beğenmemez bir tarzda diyor. Kendini ortaya koyacak bir gençlik lazım yani. Sen şimdi geçmişin vefaliyle övünürsen sen kendi adına ne koyuyorsun ortaya? Dön bir buna bak yani. Onun için değerli kardeşlerim bu mevzuda içtihattan korkmamak lazım, icmadan korkmamak lazım, gayretten korkmamak lazım. Yani meseleleri müzakere etmek lazım, konuşmak lazım, araştırmak lazım ve derde derman olacak fikirleri ortaya çıkartmak lazım. Bütün bunları ortaya çıkartırken de nacizane ve acizane şunu söylemek istiyorum. Ayetlerin ve hadislerin ne dediğine değil, ne demek istediğine bakacaksınız. Bak, ne demek istediğini anladığınız zaman fıkıhtır bu. Ne demek istediğine kafa yormazsanız, ne dediğine takılırsanız bu fıkıh olmaktan çıkar. Çok basit bir örnekle anlatacağım bakınız.
Pakistan'a giden gelen arkadaşlar bilirler. Afganistan şura bura. Yani akla ziyan işler var. Mesela ben bir medresede gördüm ki bir tane misvak azmışlar kulağından bağlayıp medresenin kapısına. Giren talebe ağzına sürüyor, çıkan talebe ağzına sürüyor. Niye? Misvak berekettir diye. Yani düşünebiliyor musunuz? Böyle bir anlayışın dinde, imanda yerini nereye koyabilirsiniz? Böyle bir şey olur mu yani? Yani misvak kullanacağız diye. İşte Arabistan'a gidin hacda, umrede ağzında 3 tane dişi var adamın. Namazdan evvel sür Allah sür, sür Allah sür. Ya bu değil peygamberin. Peygamberin burada bahsetmek istediği şey, bak diyor ki ben iki şey ümmetime ağır gelmese farz kılardım. Nedir o? Gece namazı ve misvak. Peki misvaktan amacı ne? Ağız ve diş sağlığı. Çünkü insan ilişkilerinde ilk temas ağız ve diş sağlığıyla başlar yani. İlk temas böyle başlar. Sizin ağzınız ve dişinizin sağlığı yerinde değilse o döküntü içerisinde kime muhatap olacak? Kim sizi dinleyecek? O ağız kokusunu kim çekecek? Binaenaleyh buradaki amaç bu. Hazreti Peygamber ağız ve diş sağlığına dikkati çekmek için bunu söylüyor. Ama o dönemde o misvakla oluyor. Şimdi bu döneme geldiğinde ya teberrüken bir insan misvak da kullanabilir. Bir itirazım yok ama fakat ağız ve diş sağlığı olarak bunu anlamamız lazım. Bunu böyle anlatmamız lazım yani. Yoksa her Müslüman olan bir tane misvak tutturup da al bundan ağzını kurcala demenin sünnetle bir alakası olduğunu iddia etmek çok saf dillik olur yani. Netice itibariyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün sünnet-i seniyesinin bu mantıkla ne dediği değil, ne demek istediği. Burada ne anlatıyor Peygamber? Ne anlatmaya çalışıyor? Buna kafayı yorarsak o zaman sünnet bizim için tenvir edici olur. Işık tutucu olur. Hatta farzı bile içine alacak derecede bir hayat, bir yol anlamını içerir ve büyük bir fütuhat olur. Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidînel mehdiyyin. Hidayet kaynağı olan Raşid halifelerim benim sünnetime addu aleyha bin nevaciz. Azı dişlerinizle sarılın. Çünkü o kadar güzel anlamışlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı, neticede hepsi bir yıldız, hangisine tutunursan hakikate gidersin. Ama hepsi böyle akıllı ve fikirli. Yani bakın bir teravih namazını kılarız. 20 rekat camilerimizde kılınıyor biliyorsunuz. Hazreti Ömer bakmış ki peygamberden sonra kimi 8 kılıyor, kimi 36 kılıyor, kimi 20 kılıyor, kimi şöyle, kimi böyle. Bakmış ki böyle keşmekeşlik var. Kâb ibn Malik'i geçirmiş şeye öne, demiş ki namazı sen kıldıracaksın. Übey bin Kâb'ı pardon. Namazı sen kıldıracaksın demiş. Siz de 20 rekat arkasında duracaksınız, namazı kılacaksınız. Düzene koyuyor yani. Ya birisi çıkıp itiraz etse işte Resulullah öyle böyle, o da diyor ki ben de böyle yapıyorum diyor. Ben de böyle yapıyorum. Bu da benim içtihadım. Bu keşmekeşin önüne böyle geçiyorum.
Yani dolayısıyla orada camiye bir disiplin getiriyor. Bugünkü camilerimizin de kendine göre bir disiplini var. Ama camideki disiplinin eve taşınması doğru değil. Özel mahallelere taşınması doğru değil. Yani namaz illa öyle olacak diye değil. Sen kendine kolay gelecek tarzda duada, tesbihte, namazda okunan surelerde kendine göre kolaylıklar tespit edebilir. Daha seri namaz kılabilirsin. Daha ehven namaz kılabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ama camilerde uygulanacak disipline de saygı ve hürmet göstermek lazım. Çünkü bunlar efendim sünnette öyle mi böyle mi şöyle mi falan mı filan mı? Bu tartışmaların sonu gelmez. Yani neticede aklın var, fikrin var. Sen de oraya bir disiplin getiriyorsun, bir düzen getiriyorsun. O disiplin ve düzen içerisinde bir şeyi cereyan ediyor yani. O bakımdan değerli kardeşlerim, yani ne dediğinden ziyade ne demek istediğini anlarsak sünnet çok nur saçan, hele hele Kur'an'a böyle bakarsak, Kur'an ne demek istiyor? Ne diyor değil, ne demek istiyor? Değil mi? Lem yahkümde anlattım bak. Lem yusaddik, tasdik etmezse, lem yahküm manasını verdiniz mi yeryüzünde Müslüman kalmaz. Ama Kur'an neden onu öyle bahsetmiş? Çünkü bir yerde hakikaten eski dönemler itibariyle şeriat devleti diyorlar ya, mesela bir yerde bir şeriat devleti varsa Kur'an'ın hükümlerini de anlamıyla uygulamak mümkünse orada lem yahküm geçerli orada. Çünkü elinde yetki var. Herkes de bunu kabul etmiş ve tasvip ediyor. Ama bugünkü ortamda demokrasi ve laiklik dünyayı almış başını gitmiş. Dünyanın her yerinde Müslüman var. Yani bunlar şimdi bakın antiparantez söylüyorum. Bugün Müslümanların bütün dünyada sıkıntı çekmelerinin sebebi Batılıların, Hristiyan, Musevi neyse kafalarında şöyle bir şey var. Bu Müslümanlar diyorlar eninde sonunda bulundukları yerde Kur'an'ın ahkamını icra etmek için bizi zorla da olsa Müslüman yapıp, zorla da olsa namaz kıldırıp, zorla da olsa başımızı örtmeye çalışacaklar. Çünkü bunlar için bu farz üstü bir farz, bu telakki, bu anlayış. Evet, kafalarında bu var. Halbuki bizim kafamızda bu yok. Olmamalı da. Böyle bir sorumluluğumuz yok. Böyle bir mesuliyetimiz yok. Yani şeriatı kurmak gibi, şeriatı icra etmek gibi bir mükellefiyetimiz yok. Bizim dinin %80'i müsellem hakikatlerdir. Yani ibadetler, ahlaki konular, itikadi konular bunlardır yani. İdareye taalluk eden %5-10'luk bir mesele vardır. Bu 5-10'luk bir meseleden ötürü %90'ı sıkıntıya sokmanın bir anlamı yok ki. Yani neticede yeryüzünün ekseriyeti bugün bu demokrasi ve laikliği benimsemiş ve her yerde uygulanıyor. Yani birkaç tane İslam ülkesiyim diye uygulama yapanlar, onların da hali pür melali ortada işte. İşte Afganistan, işte efendime söyleyeyim Suriye'nin hali, işte şura, işte bura. Görüyorsunuz yani bunları. Neticede yani siz bunu nereye taşıyacaksınız? Dünyanın neresine taşıyacaksınız? Neresinde makuliyet var bunun? Neresinde akıl var, fikir var? Neresinde din var? Neresinde ahlak ve vicdan var?
Bunları çok iyi muhasebe etmek lazım. Öyleyse bütün dünyaya yayılan Müslümanlar bulundukları yerde rahat etmek istiyorlarsa, evet ille biz burayı da Müslümanlaştıralım, burayı da şeriat haline döndürelim gibi bir fikir taşımayacaklar. Bu fikri taşımadıklarını ifade edecekler. Kendileri İslam'ı yaşayacaklar. Kendileri şeriatı yaşayacaklar. Şeriat yaşadın mı şeriat olur. Sen ne kadar yapabiliyorsan o kadarla mükellefsin Allah indinde. Netice itibariyle oraya bulunduğun yere o hükümleri icra etmek için çalışmak, çabalamak, sonunda devrim yapmak bilmem ne falan filan ülkemizdeki sıkıntıların da sebebi bu. Yani ülkemizdeki dindarların da bu fikirlerden vazgeçip insanlara çok rahat demokrasinin ve laikliğin ortak bir değer olduğunu, herkesin bu ülkede kendinden emin bir şekilde yaşayabileceğini ifade etmeli. Bunu tavrıyla, hareketiyle deklare etmeli. Diyanet buna çok ciddi destek vermeli, omuz vermeli ve bu şüphelerden, istifhamlardan insanlar soyutlanmalı ki geleceğe daha bir birlik, dirlik, huzur içerisinde adım atabilelim yani. Bunun da temel felsefesi Allah ne demek istiyora yoğunlaşmak. Ne diyora değil, ne demek istiyor. İşte bunu anladığımız zaman meseleler kendiliğinden çözülecektir. Vesselam. Dolayısıyla akıl, sünnet, kitap, karşıda mesele, problemleri çöze çöze böylece hedefe doğru gideceğiz ve işleri kolaylaştıracağız. Herkesin istifade edeceği hale getireceğiz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri hepimizin yardımcısı olsun. Allah hepimizin basiretini, firasetini, aklını, fikrini açsın ve değerlendirmeye muvaffak eylesin inşallah. Teşekkür ediyorum.